Evrim Akın'la Ev Kuşu'na hoş geldiniz. Tabii ki Evrim Akın her zaman tedarikli, önlemini almış, dersine çalışmış bir insandır. Tatam. Adını saklayayım da mekanı. Kartım var, kartım. <laughs> Sen kiminle dans ediyorsun?
Göster bakalım kartının marifetini Evrim. Şöyle en havalısından açılsın önünde tüm kapılar.
Kartı olan insan. Bak, kartı olmayan insan. Abi kapıda bekleyeceğim biri açsın. Efendim hoş geldiniz. Bugün kimin evine konuyoruz? Dizilerden çok seviyorsunuz kendisini. Çok tatlı bir insan. AslıOmağ, meslektaşım, oyuncu. Yine bir oyuncu. Arada bazen düşünüyorum acaba torpil mi yapıyorum diye. Sanki biraz öyle. Al bu takatukaları takatukacıya takatukalatmaya götür. Takatukacı takatukaları takatukalatmazsa takıldı. Öyle yaptın işte, konsantrasyonumu bozdun.
Oynamayı bilmeyen yerim dar dermiş ya, seninki de o hesap Evrim. Kendinden o kadar eminsen en tekerlemesinden sahne senin yeniden.
Takatukalatmadan geri getir. Dış ses sen söylesene hızlı bir şekilde. Ha bir de şunu söyle. Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortada su şişesi.
Sen istekleri sırala, eğer şu karşıdaki dal sarkar kartal kalkar, kartal kalkar dal sarkarsa yerine getiririz Evrim.
Bir de şunu söyleyeyim bakayım. Hayatta hiçbir insan evladı söyleyemiyor. Bak, bir insan konuşmalı ama saçmalamamalı. Söyle.
Bir insan konuşmalı ama saçmalamamalı.
Ben değil. Bir insan konuşmalı ama saçmalamamalı. Buyurun.
Bir insan konuşmalı ama saçmalamamalı.
Aha, oldu. Çok oldu. Söyle.
Bir insan konuşmalı ama saçmalamamalı.
Tabii saçmalamamalı. Evet. Aha buldum. Bunu düzgün bir şekilde söyleyenlerden video istiyorum, yayınlıyorum. Veriyorum adresi Sıtkıcan, sen de şöyle bir KJ mi diyordunuz sizin dilinizde? Alt yazı geçersen sevinirim. evkuşu@showtv.com.tr ya da com. Bir de videolarınızı istiyorum. Bana sosyal medyadan gönderiyorsunuz ama ben onları aktaramıyorum arkadaşlar. Yine aynı adrese Sıtkıcan bir daha geçersen merhaba canım ve lokanta kapalı videolarınızı. Veya çocuklarınız bizi izlerken... Ay yakalandık. Merhaba. Çocuklarınız bizi izlerken televizyonun önünde.
Hani böyle alabilir.
Olur, hem de çok güzel olur Evrim. Verimli kullandığımız asansör yolculuğunun ardından asansörden inip Aslı Omağ'ın dairesinin kapısına doğru yol alıyoruz.
Yerleri yeni cilalattım. Özdeyiş. <laughs> Namı diğer halk arasındaki adıyla Özdeyiş. Ama ona evde ailesi, yeni doğacak bebeği ve yakınları Özleyiş derler. Aa ne güzel. Geldim, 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 geldim.
Geldi.
Ana ortaokul, lise şeyimiz değil mi bu? Takıldı. Israrlı bir zil bu. Aşkım. Bayrağı sana veriyorum gülerim. Bayrak senle güler. Hello.
Baleye başladım. Ayol hiç kapı zili çalmadı mı ömründe?
Doğacak bebek çıkar çıkmaz. Özleyiş işte be. Neyini söyleyemiyorsunuz?
Merhaba.
Aa, hala çalıyor. Merhaba canım.
Tabii öyle o.
Ay bu ne güzellik böyle ya.
Teşekkür ederim. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Teşekkür ederim. Çok iyi.
Oo, kokular da güzel.
Aynen aynı şekilde.
<laughs> Ben unuttum, kapıları sıktım çaktırma.
Öyle mi? Mis mis.
Dedim güzel kokayım. Ay yanağınızı şey yaptım.
Hoş geldin. Olsun, hiç önemli değil.
Aa, hiç makyaj yok.
Alayım mı? Var canım.
Yok ayol.
Var.
Var mı?
Var. Rimel var.
O makyaj mı?
E tabii. Bana göre makyaj.
Ama suratta hiçbir şey yok.
Yok.
Maşallah. Gel ya, sen dışarıda kaldın.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Yabancılık çekme. <laughs>
<laughs> Kapayım kapıyı.
Evrim Akın'la AslıOmağ arasında renkli takılmalar yaşanacak.
Ben de geleyim.
Onların semtinde. Gel karşıda ama.
Ben de geleyim. Allah haber ver. Olur olur, hiç önemli değil.
Gel ama sıkılırsın.
Niye?
<laughs> Böyle tipler. Oh dedim.
Evrim'in tarihi diploma sunumu ev gezmesine damga vuracak.
Maarif Vekaleti Orta Mektep Şehadetnamesi.
Süper.
Nejat.
Gardıroptan çıkan sürpriz kahkahalara boğacak.
Hissediyorum.
Mutfakta yemek yapılırken evin sevimli kedisi teftişe gelecek.
Sen konserven mi sandın? Ne akıllısın sen.
Korkunç bir şey değil mi?
Eşsiz müzik ziyafeti kulakların pasını silecek.
Somewhere over the rainbow, skies are blue, and The dreams that you dare to dream.
AslıOmağ, Evrim Akın'ı renkli bir sınavdan geçirecek.
Nefeste diye alırız, diye veririz. Yaşam pınarımız.
Pınarımız. Peki diyaframımız nerede?
Az sonra Evrim Akın'la Ev Kuşu'nda.
Buyursunlar.
Buyurun.
Teşekkür ederim efendim. Merhaba.
Yeni mi taşındınız?
Evet, yeni taşındım. Yani yeni dediğim bir sene falan oluyor galiba aşağı yukarı. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde taşındım.
Aa.
Sonra da ertesi gün turneye gittim zaten. Turneden döndükten sonra evin içinde tekrar evi taşıdım. Öyle bir durum oldu. Annemlere dedim ki ben turneye gidiyorum, siz beni taşıyın evin içine.
Eyvah.
Ondan sonra tamam dediler. Öyle bir durum.
Ama sonra tabii gelip kendi düzenine, dizaynına.
Aynen. Geri döndüğümde bayağı bir 2,5-3 ay falan kadar sürdü.
Aa, bitmiyor ama değil mi o?
Evin içinde taşınmam. Yok hayır, hala taşınıyorum.
Doğru.
<laughs> Hala taşınıyorum.
Yani ev bitmezmiş yani, yeni evler özellikle.
Yok. Yok.
Ya çok güzel. Ben hayat hikayenizi okuduğumda da çok etkilendim.
Teşekkür ederim.
Hani Mimar Sinan Devlet Konservatuvarı Opera
Evet. Evet, opera ve sahne sanatları.
bölümü mezunusunuz. Bayağı ödülleriniz var yarışmalardan.
Ya evet öyle. <laughs>
Altı, şey Güvercin, Kuşadası değil mi?
Evet, evet Kuşadası var. Şey var, altın mikrofon var.
Oradan da çok, tabii canım bayağı bayağı yurt dışı var, Fransa falan.
Evet.
Caz festivalleri.
Var.
Çok şaşırtıcı ya. Sonra oyunculuk.
Ya oyunculuk zaten işin içerisindeydi. 84 girişliyim ben konservatuvara.
Zaten sahne sanatları olduğu için.
Tabii 85 senesinde de şehir tiyatrolarına girdim ben. Efektör olarak girdim, ses teknisyeni olarak.
Biliyorum, Evita mıydı? Dur karıştırdım.
Yok, Evita değil.
Bildiğim bir oyundu. Aa.
Aristofanes diyeyim. Zaten aslında ilk benim oyunum Aristofanes Kuşlar.
Aa.
Ve çok enteresan bir şekilde sahneye çıktım ben. Efektörlük yapıyordum, işte ses teknisyenliğini yapıyordum. Vişne Bahçesi gibi oyunlarını, çok duayenleri de seyrediyordum o arada.
Oo.
Funda Postacı, sevgili Funda abla, burada selam söylüyorum. O rahatsızlandı, sesi kısıldı. Beni okuldan çağırdılar. Ben burada okulda devam ediyorum derslerime falan. İşte Gencay Hanım, içerideki odada Gencay Hanım, rahmetli İsmet Ay, Zihni Göktay, Önder Bali, <laughs> kadro çok enteresan.
Of, isimler çok güzel.
Semra Şatıroğlu, Funda Postacı, Hümeyra ve Ayla Algan şeklindeler içeride. Ben de kapıdan içeri girdim. Hayırdır ne oluyoruz diye. Dediler ki işte biz herkese sorduk. Kimse kabul etmedi. Siz acaba oynar mısınız? Neyi oynar mıyım dedim. Kuşlarda başrol oynar mısınız? Anlamadım, pardon dedim. Başrol dedi, Funda konuşamıyordu. Funda'ya dön, nasıl yani dedim. Funda bana böyle dedi. <laughs> Diye ben. Olur dedim, oynarım yani. Akşam 2,5 saatlik bir provayla saat 8.30'da perdeleri açtık. Çünkü perde her zaman açılıyor.
Nasıl bir heyecandır değil mi?
Ben heyecanlanmadım ama benim etrafımdakiler çok heyecanlandılar.
Çıkacak mı oyun diye mi yoksa sizin adınıza?
Hem öyle çıkacak mı oyun, Aslı oynayabilecek mi, ne olacak, ne bitecek diye. Sanıyorum benim biraz görsel hafızam daha kuvvetli.
Duysal ve görsel hafızam. Ondan sonra vücudumu oturtarak, çünkü bayağı bir koreografisi falan vardı.
Vay be.
Genç Hanım şey demişti. Aslı Hanım hiç dans etmenize gerek yok, koreografi yapmanıza gerek yok. Sadece şarkı söyleseniz olur dedi. Yok dedim, ben yaparım.
Ya her oyuncunun bir yedeği yok mudur aslında?
Tabii ki zaten şöyle bir durum var.
Eskiden öyleydi bir de. Kast dediğimiz şey.
Bildiğim kadarıyla Türkiye'de böyle bir kast sistemi yoktu. Bizden sonra, bu kuşlardan sonra şehir tiyatrolarına kast olayı geldi diye biliyorum ben. Yanlış bilmiyorsam eğer.
Oyunculuğa sürprizlerle dolu çok başarılı bir giriş yapmış Aslı Hanım. Peki ya sonrası?
Şimdi tiyatro var mı?
Şimdi tiyatro var.
Özel tiyatro mu, şehir tiyatro mu?
Özel tiyatro var ama şehir tiyatrosundaki tabii ki 100. yılımızı idrak ettiğimiz zaman ben de orada görevimi yerine getirdim. Çok da keyif aldım. Onlardan gelen ricayı, rica da değil emir olarak telakki edip.
Orası kutsal emanet zaten bence hani.
Kesinlikle.
Çünkü Türkiye'de ilk tiyatroyu kuran duayenlerin oluşturduğu bir kurum.
Evet.
O yüzden bizim yani ben tabii yapamıyorum bunu. Erhan Bey de konuştu telefonda.
Hı hı.
Ben korkuyorum. Benim korkularım var. Evet, ben cesur değilim.
Neden?
Yani işim konusunda çok cesur değilim. Bilmem, cahil cesareti yok diyelim belki de.
Allah Allah.
Ama hani ben kendimi uzaktan seviyorum. <laughs> Ama siz içinde olanlar o emanete çok güzel sahip çıkıyorsunuz. Özellikle yeni nesil, yani akranlarım için söylüyorum bunu.
Hı hı.
Çok da gurur duyuyorum.
Şimdi benim için şey...
Yani Sevinç Erbulak, siz, diğer arkadaşlarımız.
Evet, Sevinç inanılmazdı. Tabii ki. Ayşe Erbulak. Bir kere benim için şehir tiyatrosu çok önemli. Hoş geldin Ginger. <laughs> Şehir tiyatrosu benim evim ve bugün ben eğer sahnede oynayabiliyorsam, durabiliyorsam, hareketlerimde de olsun, konuşmalarımda da olsun, yaşam felsefemde de olsun, şehir tiyatrosunun çok büyük emeği vardır oradaki ustalarımın. Sevinç.
Peki müzikle alaka devam ediyor mu hala?
Tabii ki. O hiç.
Beste yapılıyor mu?
Ben o taraklarda benim bezim yok.
Ama yapmışsınız bir beste, onunla bir birincilik almışsınız tiyatroda.
Beste değil, söz yazdım.
Söz, pardon. Söz başka, beste başka.
Söz yazdım. Söz yazdım. O da bazen yani arada bir geliyorlar dediğim gibi hani geldiği zaman yazıyorum, gelmediği zaman yazmıyorum.
Geliyor mu şiir mir?
Çok yetenekli değilim o konularda.
Estağfurullah.
Ben daha çok yorumcuyum. Yani bir şarkıyı bana ver, işte ne bileyim boz, boz bunu, başka bir şey şekle getir de onu yaparım.
Deneyelim bir tane sonra.
Deneriz. <laughs> Belli olmaz.
Ya. Müzika.
Aslı Omağ seslendiriyor.
Her şeyi bir anda bulduk, birlikte yaşadık. İçimizden sonsuzluk taştı dışa, sadece seninle. Oysa şimdi her şey bitti ve sen yoksun yanımda. Bana kalan sadece buğulu gözler, hayaller. Oysa şimdi her şey bitti ve sen yoksun yanımda. Bana kalan sadece buğulu gözler, hayaller.